Selam dostlar. Bugünkü kutu açılımımız, açılımımız biraz farklı bir e, ürün olacak. E, C V S D N kırk yedi sıfır beş Wanda Pratik Dik Süpürge. Hep dik süpürgeyi merak etmişimdir. Çekim güçleri nasıl, nasıl bir performans sağlayabilir kısmında tercihimi C V S yönünde kullandım. Ee, işimi görecek diye tahmin ediyorum. Hangi satıcıdan almışım? Trendyol'dan Parkçacı diye bir satıcı yüz yirmi iki T L almışım. Hemen ürün özelliklerine bir gidelim isterseniz. Arkadaşlar bunun yedi yüz ile bin watt arasında bir gücü var. Özelliği dikey diye geçiyor. Resmi distribütör garantili. iki yılda garanti süresi var. Ses seviyesi altmış bir D B A ile yetmiş D B A arasında değişiyormuş. Yorumları okuduğumuzda birçok e, olumlu yorumları görerek dört nokta altı yıldız almayı da başarmış bir ürün. E, bak, bak, şu an yüz altmış iki T L diye gösteriyor ama ben indirim kuponlarıyla yüz yirmi iki T L'ye aldım. Ürün linkini de yorumlar kısmında belirtirim. Şimdi kutu açılımımıza başlayalım. Bu arada kargolama idare eder. Yani daha iyi bir paketleme olabilirdi. Kutunun içinde falan mesela. Bakın şurada bir delik açılmış. Galiba biri parmağını sokup içine falan bakmış. Paketleme on üzerinden dört beş verebiliriz. Daha iyi bir paketleme olabilirdi. Kargolama Aras Kargo gayet hızlı geldi. Çok da büyük değil arkadaşlar. Ağır da değil. Hani kutunun içinde bakmayın. Şunu bir kenara atalım. Evet, kutumuz. Hemen şuradan açacağız. Evet. Evet. Açabilir miyiz? Açamıyoruz. Neden? Şunları.
Evet. Şimdi bu parçalara bölünüyor. Arkadaşlar bu fiyat bandında bir şey alıyorsanız çok sağlam bir şey beklemeyin. Hani plastik markası normal bir plastik, çok e, şey iyi bir mar- plastik markası değil. Hani kırılırsa kırılabilir. Hani dikkat etmek lazım. Çok kullanışlı. Zaten tekerleri bile dönmüyor. Ha, halıda dönüyor. Ahşapta dönmüyor. Halıda tekerleği dönüyor. Ahşapta dönmüyor. Gayet bu kısmını beğenmedim. Ahşapta tekerler dönmüyor. Tekerler biraz e, sert yapıda çünkü. Ama halıda bastırınca dönüyor. O onun başıydı arkadaşlar. Bu da bunun gövdesi. Şimdi yorumlarda kablosu çok kısa diye okumuştum. Bunun kablosu baya bir büyük gözüküyor. Hiç de kısa değil bence. Neye göre o yorum yapmışlar onu anlamadım. Lekeli. Lekeli. Bu kadar arkadaşlar. Haznesi falan zaten normal. Ürüne bir bakalım. Bize gerçekten teşhir malı mı yollamışlar? Sıfır mal mı? Yani herhangi bir çizik falan bence yok. Bunun şimdi ses seviyesine bakacağız. Düğmesi. Paketin içinde başka bir şey çıkıyor mu gençler? Çıkar tabii. Bir de bunun uzatma aparatı var. Bunları hepsini takacağız. Bunu bildiğim kadarıyla böyle de kullanabiliriz. Yani böyle de kullanabiliyorsunuz. Çekyat, efendim başka durumlarda da kullanılabilir. Aynen. Peki bunu bunları takacağız. Bunları takacağız. Başka bir şey çıkıyor mu? Aa, bir şey daha çıkıyormuş. Bu da yine çekyat, koltuk. Değişik bir aparat. Burada takılabilir. Farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Bakın resimde de görüldüğü gibi.
Hem soldaki gibi e, çekyat koltuk için ya da ne bileyim pencere kenarı olsun, böyle değişik e, kullanabilirsiniz. İkinci sağdaki kısımda e, tam takım halinde kullanabilirsiniz. Kullanım kılavuzuna bakacağız. E, takılması kolay gözükse de yine de bakmakta fayda var diye düşünüyorum. E, burada toz haznesi falan da var. Toz haznesi düz, düğmesine üçe basın ve toz haznesi dört çıkarın falan diyor işte. Ya küçük bir toz haznesi var ama tek yaşıyorsanız bence yeterli size. Ya zaten evli olsanız bile çoluk çocuğunuz varsa sürekli elinizin altında bulunması gereken bir cihaz. Ha, bunun farklı modelleri de var. Ben bunu tercihimi bundan yana yaptım. Öyle. Garanti belgesi de arkasında mevcut. Peki. Kutuda başka bir şey çıkıyor mu? Başka bir şey çıkmıyor. Hemen bunun bağlayalım bence. Şimdi şunu bir açalım. Kablosu çok uzun ya. İyi. Bence bunu iyi olmuş. Kısa diye okumuştum. Demek o farklı modellerde kısa diye geçiyor o zaman. Bu nasıl? Abi bu normal süpürge makinelerinden de uzun. E zaten üçlü kullanırsanız işinizi çözer bu. Zaten üçlü kullan kullanırsanız iyi olur. Ya şu göz e, gözü çıkıyor diye biliyorum ben. Bakın şurada aparatlar var, bir şeyler var. Zaten çıktı. Oy, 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 evet. İyi oldu çıkması. Burada haznesi var. Tozu buraya koyu. Gayet küçük. Zaten bu tür ürünlerde büyük bir şey beklemeyin arkadaşlar. Şimdi ben bunu takmaya çalışayım. Biraz onunla uğraşayım. Şimdi dostlar bunun iki aparatı var. Ben bunu kullanmadan sadece şu küçük aparatı kullanırsam bakın buradan zaten direkt bastırarak buradan çevirip şu hazneden tozu alabilirsiniz. Bu da hani e, girilmeyen alanları için bence iyi bir detay olmuş. E, köşeleri falan kullanabilirsiniz. Yani bilmiyorum çok kullanacak mıyız? Bakacağız. Köşeler dedim ama bunun zaten ucu köşeler için tasarlanmış. Hani bu da zaten e, üçgen şeklinde olduğu için köşelere rahatça giriyor. Bunu da böyle direkt kullanabilirsiniz. Ama sapına baktığın zaman hala kısa kullanıyorum. Şimdi ben uzun sapını da zaten taktığımda buradan direkt burada bir giriş aparatı var. Buradan baktığınız zaman Buna ben bir bakayım. Bunu çünkü sökmem gerekiyor. Evet dostlar, sadece şu sapını takmak <laughs> on on beş dakikamı aldı. Ee, bu izlenim bana çok iyi vermedi. Yani tek kişi takmak biraz zor olur. İki kişi olursanız daha çok rahat takabilirsiniz. Ama şu sap kısmı, e, şurada kilit mekanizması var. Şurada da bir mekanizma var. Tek başıma takmak çok, e, ama gerçekten çok zor oldu. Şimdi hemen test edeceğim. Hemen şunu da takacağım. Zaten çok basit. Yani genel olarak şöyle takınca biraz daha uzun bir alete dönüştü. Ee, bu zaten sekiz yüz watt demiştik. Ee, bir litre toz hacmi var. Kablo boyu beş metre. Enerji sınıfı C diye geçiyor. Ee, şimdi ben bunu takacağım. Sesine bakalım. Hani ses nasıl geliyor? Onu da görmüş olalım. Kabloyu takıyorum. Şu an taktım. Açıyorum. Yani ses seviyesi biraz yüksek ama gördüğünüz gibi halıyı bile kaldırdı. Ee, gerçekten çok güçlü bir çekim gücü var. Ben beğendim. Ee, köşelere falan da gayet, e, güzel bir şekilde sığıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız bu konuda. Kablo boyu da gerçekten uzun. Genel olarak, e, malzeme kalitesi hiç iyi değil. O-, onu hiç beğenmedim. Malzeme kalitesi çok he-, her an kırılabilecek gibi duruyor. Ama çekim gücüne gerçekten başarılı buldum. E, halıyı bile kaldırdı. E, güçlü bir çekim gücü var. Onun haricinde, e, kullandıkça, e, isteğinize göre yorumlar kısmında da belirtebilirim. Kendinize iyi bakın o zaman.